Altın, bu kelime bile zenginlik, macera ve daha iyi bir yaşam vaadi imgelerini çağrıştırıyor. Parlaklığı ve nadirliği onu her zaman arzu edilen bir hazine yapmıştır. İnsanlık tarihinin başlangıcından beri bu değerli metal insanları büyülemiştir. Altın, krallıkların yükselmesine ve düşmesine neden olmuştur. Cazibesi sınır tanımıyor, kültürleri ve medeniyetleri aşıyor. Her kültür, altına kendi anlamını yüklemiştir. Eski Mısırlılardan altın düşkünü İspanyol fatihlerine kadar altın arayışı tarihi derinden etkilemiştir. Altın, keşiflerin ve fetihlerin itici gücü olmuştur. Bugün bile altının cazibesi eskisi kadar güçlü. Finansal piyasalarda güvenli bir liman olarak görülüyor. Bazıları için bu bir av heyecanı, gizli bir hazineyi ortaya çıkarma heyecanı. Altın arayışı, maceraperest ruhları harekete geçirir. Diğerleri için ise geçmişe bir bağ, ulusları şekillendiren altın hücumlarına somut bir bağlantı. Altın, tarih boyunca insanları bir araya getirmiştir. Sebep ne olursa olsun, altın arayışı maceraperestleri ve hayalperestleri cezbetmeye devam ediyor. Altın, her zaman bir umut ve hayal kaynağı olmuştur. Amerika'da altının keşfi, tüm ülkeyi kasıp kavuran bir ateş başlattı. 1800'lerin ortalarında Kaliforniya altına hücumu, uykulu bir taşra kasabasını hareketli bir faaliyet merkezine dönüştürdü. Zengin olma hayalleri kuran servet avcıları sürüsü Amerikan batısına akın etti. Altın arayıcıları, kazma, kürek ve doymak bilmez bir altın susuzluğu ile donanmış olarak engebeli arazide ilerlediler. Nehirleri ve dereleri takip ettiler. Gözleri kayaların ve çakılların arasında parlayan altın ışıltısını aradı. Altın tepelerde servet arayanların umutları ve özlemleriyle beslenen kasabalar bir gecede mantar gibi çoğaldı. Altını çıkarmak için kullanılan tüm yöntemler arasında altın tavayla yıkama en basit ve en kalıcı olanlardan biri olmaya devam ediyor. Yüzyıllardır değişmeyen bu yöntem, nesilden nesile aktarılan bu eski teknik, yalnızca birkaç temel araç ve keskin bir göz gerektiriyor. Eğimli kenarları olan sığ metal bir kap olan altın tavası, altın arayıcısının sadık arkadaşıdır. İşlem, tavaya altın içeren bir akıntıdan çakıl ve su doldurularak başlar. Bu basit adım, altın arayıcılarının benzindir. Daha sonra tava, daha ağır altını daha hafif malzemelerden ayırmak için dairesel bir hareket kullanılarak hafifçe döndürülür. Bu hareket, altının yavaş ama emin adımlarla çevredeki tortudan daha yoğun olan altın, tavanın dibine çöker. Bu süreç sabır ve dikkat gerektirir.
Modern altın arayıcılığı, araçlar ve teknikler. Bugün altın hücumunun romantizmi azalmış olsa da altının cazibesi devam ediyor. Gelişmiş araçlar ve tekniklerle donatılmış modern altın arayıcıları servet aramaya devam ediyor. Metal dedektörleri, savak kutuları ve diğer modern yenilikler altın aramayı daha verimli hale getirdi. Ancak temel ilkeler aynı kalır. Altın arayıcıları hala jeoloji bilgilerine, su akışını anlamalarına ve doğanın sağladığı ince ipuçlarını okuma yeteneklerine güvenirler. Araçlar gelişmiş olsa da keşif heyecanı, altın bulmanın coşkusu her zamanki gibi zamansızdır. Doğanın zenginliklerine saygı duymak. Altın arayışı için doğaya çıktığımızda bunu sorumlu bir şekilde yapmamız çok önemlidir. Doğanın bize sunduğu güzellikleri korumak, gelecek nesiller için büyük bir sorumluluktur. Doğal dünya yağmalanacak bir yer değil, saygımızı talep eden değerli bir kaynaktır. Her adımımızda bu hassas dengeyi korumalıyız. Vahşi alanlarımızın güzelliğini ve bütünlüğünü korumak için sürdürülebilir madencilik uygulamaları şarttır. Bu uygulamalar, doğanın dengesini bozmadan kaynakları kullanmamıza olanak tanır. Her zaman gerekli izinleri alın ve tüm düzenlemelere uyun. Bu, doğayı korumanın ve yasalara saygı göstermenin en temel yoludur. Kimyasal kullanmaktan veya su yollarına veya vahşi hayata zarar verebilecek uygulamalarda bulunmaktan kaçının. Temiz bir çevre, sağlıklı bir ekosistem demektir. Unutmayın, gerçek hazine sadece bulduğumuz altında değil, keşfetme ayrıcalığına sahip olduğumuz bozulmamış manzaralarda yatar. Bu manzaralar, doğanın bize sunduğu en büyük armağanlardır. Gelecek nesillerin keşif sevincini yaşayabilmesi için yeryüzünde hafifçe yürüyelim. Doğaya saygı göstererek, onun bize sunduğu zenginlikleri koruyalım.